Merhabalar. Yine üyelerimizin benden istediği bir örnek yapacağım size. Ee, umarım olmuştur. Biraz da rahatsızım sesim için, kusura bakmayın. Örneği tersten döşüyoruz. Ben şöyle ortalama bir ilmek attım. Ee, aslında örnek üç ilmekten oluşuyor. Bir ara ilmek veriyoruz. Bu ara ilmeği hiç de yapabilirsiniz. ee, iki, üç, dört de yapabilirsiniz ama ayrım olsun diye ben yine örnekteki gibi bir ilmek koyacağım. Örneği tersten başlıyoruz. Onun için ben bir sıra ters gittim. Arkasından başlıyoruz. üç ters örüyorum. İpimi öne alıyorum. Bu ilmeği boş geçiyorum örmeden. Sonra tekrar üç düz örüyorum. İpimi öne aldım. Bir ilmek geçtim. üç düz örüyorum. bir, iki, üç. İpimi öne aldım. Bir boş geçtim. üç ilmek örüyorum. bir, iki, üç. İpimi öne aldım. Bir geçtim. bir, iki, üç. İpimi öne aldım. Bir boş geçtim. üç düz örüyorum. Örnek dört sıradan oluşuyor. Bu bizim birinci sıramız. Şimdi üç ters örüyoruz. Bu düz ördüklerimiz ön sırada ters görünüyor. üç ters alıyorum. Az önce ip doladığım ilmek ve doladığım ip. İkisini bir şişe geçiyorum. Arkasından bir tane daha doluyorum. üç ilmek örüyorum. İlmeği boşa aldım. Arkasından ipimi doladım. üç ilmek örüyorum. Az önceki ilmekleri alıyorum ve arkasından doluyorum. Bakın şu şekilde. Bu ikisini alıyorum. Direkt boş geçiyorum diğer şişe. Arkasından doluyorum. Şu şekilde aldım. İp doladım. üç ilmeğimi daha ördüm.
Şimdi üç boşu aldım. Kenardaki üç düz ilmeğimi alıyorum. Burada üçten üç çıkarma var biliyorsunuz. Aynı o işlemi yapacağız. İpimi öne alıyorum. Şu şekilde giriyorum. Sanki kesmiş gibi bir ilmek çıkarıyorum. İpimi arkaya alıyorum. Tekrar giriyorum. Tekrar kesiyorum. üç ilmek çıkmış oldu. üç düz örüyorum. Tekrar gösteriyorum. Bunun yönleri çok önemli. İlmeklerin ters duruşundan e, örnek farklı görünebiliyor. Yani şuradan keserseniz olmaz. İlla ki karşıdan kendinize doğru çıkacak şiş. Bakın. Girdim. Kestim. İpimi arkaya aldım. Tekrar aynı yerden girdim. üç. üç düz örüyoruz. Tekrar gösteriyorum. Girdik. İpi arkaya aldım. Tekrar aynı yerden girdim. üç. üç düz. İpimi öne aldım. Bir ilmek çıkardım. Arkaya geçtim. Bakın şu şekilde. Tekrar girdim. Bir ilmek daha çıkardım. üç oldu. Tekrar gösteriyorum. Şu şekilde kestik. İpimi arkaya alıyorum. Buradan gelirken bir ilmek artırmış oluyorum aslında şu şekilde geldiği için. Şimdi bir ördüm. üç taneydi ya tersimiz. Yanındakini de ördüm. Şu üçüncü ilmeği örmüyorum. İpimi arkaya aldım. Bununla bir bu ilmeği kaybedeceğim. Çünkü biz burada bir ilmekten aslında üç ilmek çıkardık. İki ilmeğimiz fazla, onları yanlara doğru kesiyoruz. Şu şekilde bir sağa kesiyorum. Ortadakini düz örüyorum. Bunu da sola doğru kesiyorum.
Ortada bir ters ördüm. Ortada demiştim ya bir ilmek ayrım diye. Aslında örneğimiz şurası. Şimdi şu üç, üç çıkardığımız ilmekten bir ile sağa doğru kesiyorum. Ortadakini örüyorum. Bununla da sola doğru kesiyorum. Bir ters örüyorum arada. Tekrar yapıyorum aynı işlemi. Bir sağa doğru kesiyorum. Ortadaki ilmeği örüyorum. Bir sola kesiyorum. Bir ters örüyorum. Sadece ortadaki ilmekler ters burada. Diğer ilmekler düz. Kenarda kalan iki ilmeği ördüm. Şimdi örneği yeniden başlamış oluyoruz. Şu şekilde göstereyim. Hiçbir şey belli değil henüz. Birkaç örnek yaptıktan sonra düzene giriyor. İlk başladığımızdaki gibi yapıyoruz. üç düzümü aldım. İpi öne çektim. İlmeği boşaldım. üç düz daha örüyorum. İpimi öne aldım. Bir ilmek boş geçtim. üç daha örüyorum. İpimi öne aldım. İlmeği geçtim. üç düz örüyorum. İpimi öne aldım. İlmeği boş geçtim. üç düz daha örüyorum. İpimi öne aldım. Boşumu geçtim. üç düz daha örüyorum. Önde üç ters. İpim hep önde. İpimi asla arkaya atmıyorum bunda. Boş ilmekleri aldım. Arkasından doladım. üç ilmek örüyorum. İlmekleri aldım. Arkasından doluyorum. üç ters daha örüyorum. Boş ilmekleri aldım. Arkasından doladım.
Şimdi arkada ilmek çıkarma yapacağız. üç düzü ördüm. İpimi öne aldım. Kesme şeklinde şişime girdim. İpimi arkaya aldım. Tekrar bir ilmek daha çıkarıyorum. üç düz girdim. Artık biraz hızlanıyorum. Yavaş isteyenler ilk başlarına tekrar bakabilir. Aynı işlemi yapıyorum. İkinci örneği kuruyorum size. Şimdi geldik yine örnekleri bitirmeye. Bir aldım. üç ters bakın. Yanındaki bu ortada sabit giden ilmeğimiz ördüm. İpimi arkaya alıyorum. Sağa doğru kesiyorum. Düz örüyorum. Sola doğru kesiyorum. Bir ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. Sağa doğru kesiyorum. Ortadakini örüyorum. Sola doğru kesiyorum. Bir tersi aldım. Sağa doğru kesiyorum. Ortadaki ilmeği örüyorum. Sola doğru kesiyorum. Ortadakini aldım. Sağa kesiyorum. Ortadaki. Burada hepsini düz örüyoruz. Sadece şu ortada giden çubuklar ters kalıyor. Bu şekilde örneği bitirince tekrar arkadan o boş aldığımız ilmek kısmına başlıyoruz. Yani örneğin ilk başlangıcındaki gibi. Biraz öreyim ben. Evet, bu şekilde. Bu önden görünüşü. Bu da tersi. Aslında kolay bir örnek. Ee, bir zaman sonra bunlar, bu aralar kapanıyor. Şu şekilde görünüyor. Yani örnek uzadıkça, büyüdükçe şunlar şu şekilde toplanıyor ve şöyle bir görüntü oluyor. Bana gelen örnek bu şekildeydi. Yapmak isteyenlere kolay gelsin.